Tekrar hoş geldiniz. Eğer otururken ellerinizde ve ayaklarınızda karıncalanma hissediyorsanız ya da ellerinizin ve ayaklarınızın damarlarında ağrı ve yanma hissi yaşıyorsanız, bu vücudunuzda nöropati olduğunun bir işareti olabilir. Eğer siz ya da ailenizden biri bu alışılmadık ve gerçekten de zorlayıcı durumu yaşıyorsa, bu videoyu izlemeniz çok önemli ve hayati. Çünkü bugün bu sorunlarla başa çıkmanıza yardımcı olabilecek 5 özel yiyecek ve içecek hakkında detaylı bilgi edineceksiniz. Nöropatinin nedenleri. Yiyeceklerden bahsetmeden önce gelin bu durumun nedenlerini anlayalım. Nöropati ya da sinir zayıflığı genellikle diyabetten kaynaklanır. Çünkü yüksek şeker seviyeleri sinir hücrelerine zarar vererek iltihaplanmaya ve sinir fonksiyonunun bozulmasına yol açar. Bu da diyabetik periferik nöropati ile sonuçlanır. İkinci olarak temel vitamin ve mineral eksikliği de buna neden olabilir. Üçüncü olarak bir yaralanma sonucu oluşan sinir hasarı nöropatiye yol açabilir. Dördüncü olarak anemi ya da vücutta kan eksikliği bazen bu duruma neden olabilir. Birçok insan bu durumu genellikle sadece küçük bir sağlık sorunu olarak görüp ihmal eder ve zamanında tedavi aramayı geciktirir. Unutmayın, nöropati tedavi edilmez veya zamanında dikkate alınmazsa kötüleşebilir. Bu da yürümek gibi günlük işlerde zorluklara, otururken ya da ayakta dururken ağrı hissetmeye ve hatta geceleri ellerde ve ayaklarda rahatsızlık ve ağrı yaşanmasına, bu da düzgün uyumayı engellemeye yol açar. Nöropatiyi tedavi etmek ve yönetmek için en iyi 5 besine bakalım. 1 numara zerdeçal. Nöropati için en iyi çözümler listesinin başında zerdeçal geliyor. Zerdeçal, güçlü bir antioksidan olan kurkumin adlı etkili bir bileşik içerir. Mükemmel antiinflamatuar özellikleri sayesinde vücuttaki iltihabı azaltmaya yardımcı olur. Sinir hücrelerindeki oksidatif hasarı ve serbest radikallerin neden olduğu zararı azaltır, böylece nöropati semptomlarını hafifletir. Araştırmalar ayrıca kurkuminin nöropatinin neden olduğu ağrıyı hafiflettiğini göstermiştir. Ayrıca sinir sistemi fonksiyonunun iyileşmesine de yardımcı olur. Zerdeçal, süt veya su ile karıştırılarak kullanılabilir. Ayrıca piyasada bulunan kurkumin kapsülleri şeklinde de tüketilebilir. Eğer su veya süt ile karıştırmak isterseniz, bir bardak süt ya da suya bir çay kaşığı zerdeçal ve bir tutam karabiber ekleyin. Karabiberde bulunan piperin, zerdeçalın emilimini önemli ölçüde artırır ve daha etkili hale getirir. Lezzet katmak için şeker seviyenize göre bal da ekleyebilirsiniz. Zerdeçal, karabiber ve balı İyice karıştırın ve her akşam yatmadan önce için. Zerdeçalı düzenli olarak tükettiğinizde nöropati semptomlarından kaynaklanan rahatlama zamanla geri dönecektir. İkinci sırada zencefil var. Listemizde ikinci sırada zencefil bulunuyor. Zencefil, nöropatinin birçok semptomunu hafifletmeye yardımcı olur. Zencefil, antiinflamatuar özelliklere sahip olan gingerol adlı güçlü bir bileşik içerir. Bu özellikler iltihabı azaltır ve nöropatiyle başa çıkan kişiler için fayda sağlar. Zencefil, sinir iltihabını azaltır, sinir gerginliğini ve ağrıyı hafifletir ve doğal bir ağrı kesici olarak görev yapar. Nöropati için zencefil kullanmanın en iyi yolu, zencefille hazırlanmış su içmektir. Hazırlamak için bir parça zencefili alın, rendeleyin veya ince ince doğrayın. Bir çay kaşığı zencefili bir fincan kaynar suya ekleyin. Orta ateşte bir süre demlemeye bırakın ve kaynamaya başladığında içine az miktarda ezilmiş kakule ekleyin. Ocaktan alın, süzün ve çay gibi için. Bu zencefilli suyu yemeklerden sonra günde 2 kez içmek, nöropati belirtileri olan güçsüzlük, el ve ayaklarda uyuşma, karınca yürümesi hissi ve ağrıların hafiflemesi gibi konularda önemli faydalar sağlayabilir. Üçüncü olarak magnezyum açısından zengin besinler. Üçüncü sırada magnezyum açısından zengin besinleri diyetinize eklemenizi öneriyoruz. Magnezyum, sinir zayıflığını gidermede oldukça yardımcıdır. Bu, sinir hücrelerinin düzgün çalışmasını destekleyen ve aşırı uyarılmalarını azaltan hayati bir mineraldir. Magnezyum ayrıca, nöropatinin başlıca nedenlerinden biri olan kan şekeri seviyelerinin düzenlenmesine yardımcı olur. Kas fonksiyonunu iyileştirerek magnezyum, sinir zayıflığını, ağrıyı ve krampları azaltır. Magnezyum açısından zengin besinler arasında ıspanak gibi yeşil yapraklı sebzeler, şalgam, badem, kaju, kabak çekirdeği, kinoa ve esmer pirinç gibi tam tahıllar, bitter çikolata ve avokado bulunur. Günlük diyetinize bu besinlerden bir veya birkaçını ekleyerek optimal magnezyum alımını sağlayabilirsiniz. Dördüncü olarak keten tohumu. Dördüncü sırada keten tohumunu öneriyoruz. Bu küçük tohumlar sinir sistemi için son derece faydalıdır. Keten tohumundaki besinler sinir zayıflığını gidermede oldukça etkilidir. Keten tohumu hasar görmüş sinir hücrelerini onarmaya ve yenilerini oluşturmaya yardımcı olan omega 3 yağ asitleri bakımından zengindir. Sinir hücrelerinin sağlıklı kalmasını sağlar ve vücudun farklı bölgelerinde kan akışını iyileştirir. Böylece hücrelere besin ve oksijenin düzgün şekilde ulaşmasını sağlayarak zayıflığın önüne geçer. Keten tohumu, sinir sağlığı için son derece önemli olan alfa-linolenik asit adlı bir omega 3 yağ asidi türü içerir. Bu, sinir hücrelerindeki iltihabı azaltır ve sinir hasarını en aza indirir. Keten tohumunu diyetinize dahil etmek için Onları kuru kavurup toz haline getirmek, hava geçirmez bir kavanozda saklamak ve bu tozdan günde 2 kez yarım ila bir çay kaşığı tüketmek en iyisidir. Bunu düzenli olarak kullanmak, nöropati sorunlarını önemli ölçüde iyileştirebilir. Tozu tercihinize göre su, süt, yulaf lapası veya yoğurtla karıştırabilirsiniz. 5 numara, B vitamini açısından zengin besinler. Listemizin sonunda ve bana göre nöropatiyi tamamen ortadan kaldırmak istiyorsanız yapabileceğiniz en önemli şey, B vitaminleri açısından zengin besinleri daha fazla tüketmektir. Bu B vitaminleri arasında özellikle B1, B6 ve B12 vitaminleri faydalıdır. Bu vitaminler sinir fonksiyonunu iyileştirmek ve hasar görmüş sinirleri onarmak için gereklidir. B1 vitamini sinir hücrelerimize güç sağlar ve sinir zayıflığını azaltmaya yardımcı olur. B6 vitamini sinir hücrelerindeki iltihabı azaltırken B12 vitamini ise sinir hücrelerinin miyelin kılıfı olarak bilinen örtüsünü onarmaya yardımcı olur ve ayrıca hasar görmüş veya bozulmuş sinir hücrelerinin iyileşmesini destekler. Bu nedenle beslenmenize B vitaminleri açısından zengin gıdaları dahil etmek çok önemlidir. Bu tür gıdalara örnek olarak süt, peynir, yoğurt, tavuk, balık, nohut, ıspanak ve ay çekirdeği verilebilir. Bunların hepsi B vitaminleri açısından zengindir. Ayrıca kısa ama eksiksiz bir diyet planına sahip olmak da oldukça faydalı olabilir. İşte kahvaltı için önerilen bir plan. Tam tahıllar, süt veya yoğurtla birlikte gevrekler ya da bir avuç badem, ceviz veya kavrulmuş lotus tohumu tüketebilirsiniz. Öğle yemeğinde ıspanak, kuru yemiş, dolmalık biber ve nohutla hazırlanmış bir salatayı günlük yemeğinizin yanında tüketebilirsiniz. Akşam yemeğinde ise tavuk veya balığı kinoa ya da esmer pirinçle birlikte yiyebilirsiniz. Bu yiyeceklerin hepsi B vitaminleri açısından zengindir ve sinirlerinize büyük fayda sağlayabilir. Önerilen sırayı düzenli olarak takip etmeniz şart değildir. Bu yiyecekleri dilediğiniz gibi tüketebilirsiniz. Sadece B vitaminleri, magnezyum ve omega 3 açısından zengin yiyecekleri daha fazla tüketmeye çalışın. Bunu yapmak sinir fonksiyonunu iyileştirebilir, el ve ayaklarınızdaki uyuşma hissini azaltabilir ve birkaç gün içinde ağrı ile sertliği hafifletebilir. Pekala, videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Daha fazlası için lütfen kanalımıza abone olun. İyi günler dilerim.